01 James Bond.
82 Hakkari.
Hakkari mi 82?
Hayır, Diyarbakır.
Ha.
82 nerenin plakası lan?
82 yok.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 80, 81, 82.
At. Yani numaralama. Şşş. Sen buraya ilk gelen kişisin ve ben de.
Ya tamam kardeş, sen de son gelen kişisin, anladık. 1, 2, ben son gelen.
E şunda niye top yazıyor?
Lan?
Beyler okuyamadım da bende ne yazıyor?
Abi sende o çocuğu yazıyor.
Kim yazdı lan bunu? Kim yazdı? Gidiyorum lan ben. S**tim lan oyununuzu.
Oynayacağız. Ses kesildiğinde durmak zorundasınız.
Yeşilde geçiyormuşuz.
Hayır.
Oyunu çözdüm ben.
Adam konuştuğunda duruyorsun, sustuğunda hareket ediyorsun.
Ya sus lan, öyle değil bak. Yeşil dediğinde geçiyorsun, kırmızıda duruyorsun. Kırmızı dediği anda dur.
Tamam.
Ya da yok, kırmızı bittiğinde de koşmaya devam et. Bir şey yakalayamaz seni.
Dans edeyim mi?
Dans et aynen.
Tamam.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.